Evet. Şimdi adamıza metroya 5 dakika koşarak 5 dakika olan mesafede bir tatil köyümüzü inceleyeceğiz. Tatil köyümüz suya çok yakın olmakta. Gördüğünüz üzere giriş, meşalelerimiz aydınlık, savunma barikatlarımız, şeyimiz. Evet. Her yerden mahremiyetli bir şekilde korunaklı bir yer. Davetsiz misafirlerin sonları. Baktık çok güçlü şeyler geliyor. Hemen kardeşim hayırdır size diyebileceğiniz bir mancınık. Baktığınızda kazanmıyorlar. Kardeşim asıl sana hayırdır lan deyip sıkabileceğiniz silah. Baktığınız hiç hayırlanmıyorlar. Surların üstünden durup aynı benim yaptığım gibi öldürebilirsiniz cesetleri. İşte burada burası bir yerden tanıdık geldiyse vaktinde size base yaparım dediğim ama sizin kabul etmediğiniz yer, bakın. Bir tane yürüyenler için yol, bir tane asansör. Böyle bir asansörümüz var. Bakın etraf cennetten aydınlık bir aydınlatmamız şeyimiz var. Meyve bahçemiz. Yani keyif yapmak için çardağımız bulunmaktadır. Bu ada tatilimizde müzemiz var, tarihi eserimiz var. Güvenlikli, korunaklı iskeleden yürüyünce keyif alanımız vardır burada. Arkadaş hobi alanı. Burada oturup arkadaşlarınıza çay, kahve, börek yiyebilirsiniz. İşte burada garnizonunuz için eğitim alanları. Böylelikle askerlerinizi eğitebilirsiniz.
Çubuklar askerler için, askerlerin dinlenme alanı. Silah sergisi, anlık cephane ihtiyacı olursa direkt bombalarımız, silahlarımız, zırh için deriler, anlık haptır, ilaçtır, candır ihtiyaç olursa sodamız, haplarımız, çikolatalarımız, kütük ihtiyacı olursa kütük depomuz, taş ihtiyacı olursa taş depomuz, tüy ihtiyacı olursa da tüy yerimiz, su ihtiyacı olursa burası, kurutulmuş yemek ihtiyacı olursa et kurutma alanımız, tam garnizonlar için birebir bir noktamız. Ok için ok, kemik için kemik, fazladan kemiklerimizi de koyalım. Askerleriniz için 10 numara bir alan. Buraya bakıyoruz. Bir adet daha mancınık. Bakın burada kaç burada? Bakın davetsiz misafirlerden birisi de orada cesedi. Tek kişilik sandal. Büyük sandalımız. Boy boy sandallarımız vardır. Eğer ki fethe çıkmak için de böyle bir sandalımız da vardır bu tatil köyümüzde. Davetsiz misafirleri böylelikle tuzağımız da vardır. %100 güvenlikli bir alan. Sırada evimiz. Evimizin buraları niye böyle duruyor derseniz oyunun hatası. Benlik bir şey yok. Terasımız var. Terasımızda oturabilirsiniz. Etrafı izleyebilirsiniz. Geldiniz mi? 4+1 bir ev bizi bekliyor. İlk oturma odası. Oturağımız, yatağımız, oturan kişinin zırhı, işte özel eşyalarıdır. Burası da bizim mutfak ve oturma odamızdır. Burada şöminemiz, ateşimiz vardır. Oturma masamız, bıçağımız. Burası da salonumuzdur. İçecekler, masamız, oturma masamız, şamdanımız, her şeyimiz burada mevcuttur. Son olarak da son yatak odamız. Burada da işte adamın özel eşyaları falan filan çart çurt. Burada da son bir terasımız, denize karşı olan. İşte böyledir. Bazı cahil insanların beğenmediği yerler çok güzel yerler olabiliyormuş. Başka diyecek bir şey bulamıyorum.